Senin beraber çalıştığın iş arkadaşın bağlanmak istemiş. Alo.
Alo.
Buyurun, dinliyorum sizi.
Merhaba, biz Özer'le iş arkadaşıyız.
Hı hı.
Özer, sesimden tanımışsındır beni. Hiç yüzünde kızarmıyor senin orada. Çok yalan konuşuyorsun. Biz 8 hafta
Yok, sen benim arkadaşım değilsin.
senden pazar günleri çalışmadık. Sen bunu biliyorsun.
Hayır.
Senin orada çıkıyorsun, yalan söylüyorsun.
Hayır.
Yalan konuşuyorsun.
Hayır, sen yalan konuşuyorsun. Senin kim olduğun belli değil. Sen yalan konuşuyorsun.
Alo.
Sizi tanıyamadı Özer. Siz iş arkadaşı olduğunu söylüyorsunuz.
Sen yalan konuşuyorsun. Hayır. Yalan konuşuyor.
Pazar günleri biz çalışmıyorduk diyorsunuz.
Değil, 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 değil. Ben hayır.
Öyle mi? Özer de çünkü diyor ki
Ya Bandırma'da herkes belli. Benim çalıştığım yer hiçbir gün kapanmadı. Hiçbir Allah'ın günü kapanmıyor. Allah'ın günü,
Beyefendi
Ben
bayramı, seyranı
kendinizi
yalan
hep devam.
tanıtın.
konuşmuyorum. 8 hafta bize fazla maaş vermeyelim, mesai vermeyelim diye bu insanlar şey yaptı.
Bizde durmak yok. Sen yalan konuşuyorsun. Sen kim sen? Sen kim sen? Yalan konuşuyorsun.
Bizi çalıştırmadı. Sen orada yalan konuşuyorsun.
Yalan konuşuyorsun. Kimseye iftira atmayın. Bak kimseye iftira atmayın.
Bunu da araştırsınlar. İş yerlerine
Bir dakika.
Ben size söyleyeyim.
baksınlar. O günkü kayıtlardan. Biz çünkü orada parmak basıyoruz, o biliyor.
Araştıralım. Araştıralım.
Özer bir dakika. Daha ne dediğini duymuyorsun.
Parmak basıyordum bir de. Ben hiç öyle bir yerde çalışmadım ki.
Yahu
Araştıralım. Araştıralım.
kendini biraz tanıtır mısın?
Hayır, öyle bir şey yok.
Telefondaki şahıs.
Ben ismini vermek istemiyorum.
Yok, ismini verme.
O beni tanıyor. Beni tanıyor o.
Ben seni tanımıyorum.
Yani böyle bir anekdot falan anlatsan, bir şey söylesen de.
Sen yalan konuşuyorsun. Kim tuttu seni, ne yaptı bilmiyorum ama sen yalan konuşuyorsun.
Desene biz parmak basmıyoruz. Nereye giriyoruz biz?
Sigorta dokümanlarını çıkar o zaman, ver Fulya Hanım'a.
Ya ben senin iki sokak arkanda oturuyorum.
Ben de çıkarayım sigorta dokümanlarımı vereyim.
Bak sesimden beni tanıyorsun.
Tamam mı kardeşim?
Yalan konuşuyorsun.
Bir dakika, bir dakika.
Kim sen? Sigorta dokümanlarını verelim. Bakalım size birbirimizi hiç hayatımızda bile görmüşük mü?
Ya sigorta dokümanıyla ne alakası var?
Bırak tanımayı.
Ya
Ya
Ya bizim orada
Bu yani...
çalıştığımı nasıl ispatlayayım?
çalıştığımız belli.
Sigorta yapıyor ya bu adam bize çalışırken.
Çalıştığımızı biliyor o.
2016'da siz aynı iş yerinde mi çalışıyordunuz?
Ha.
Anlayamadık biz.
Evet. Evet.
Ve
2016'da biz aynı iş yerinde çalışıyorduk.
Hayır hayır, biz 2016, hayır 2016'da kimle çalıştığım belli benim.
Bizim iş yeri kayıtlarımızdan biz orada 8
Onları da...
Özer, bir dakika Özer.
hafta çalışmadık. Pazar günleri 8 hafta.
Peki giriş yaparken mutlaka parmak izini bastırarak mı giriyorsunuz iş yerine?
Yani bize bir sistem, parmak izi sistemi kurulmuştu ama ben tam hatırlayamadım şimdi o tarihte oluyor mu, ama bir araştırılırsa ortaya çıkar. Yalan söylediği ortaya çıkar.
Tabii sigortada zaten bu çıkmaz yani. Pazar günü çıkıyor, çalışmışsın, çalışmamışsın.
Hayır.
Burger mi diyor?
Bu bir ayın sonunda belirleniyor bunlar zaten.
Burger mi?
Şimdi tam gününü siz de iyi hatırlayabilirseniz bize daha çok yardımcı olabilirsiniz.
Burgerde de yoktu.
Yani iş yerinden bazı arkadaşların da pazar günü bir süre siz pazarları hiç çalışmamışsınız Özer. O dönemde bu dönem olduğunu söylüyor telefondaki şahıs.
Hayır hayır, hepsi yalan. Hepsi yalan.
Biz özellikle bizle anlaşıyorlar. Cumartesi pazar izin vermeyeceğiz diye, hafta içi işinizi halledin diye. Bandırma'da bütün esnaflar da böyledir. Yemek sektörü pazar günü izin vermez.
Hayır tamam öyledir ama o
Cumartesi pazar herkes evinde.
dönem bir süre siz pazar çalışmamışsınız, onu söylüyor.
O dönem benim çalıştığım nerede? Yerim belli, yurdum belli. Bu arkadaş da yalan atıyor. Yalan atıyor. Niye iftira atıyor? Ona da anlam vermiş değilim. Bana iftira atmayın, yalan atmayın, yalan konuşmayın.
Peki bir söyleyeceğim, cenaze evinin sahipleri onlar da mı yalan atıyor? Ben anlayamadım. Adamlar diyor ki biz diyorlar.
Onlar tarihleri karıştırıyor. Burada her zaman 4, 4'ü, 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 4'ü çıkıyor. Biz de daha dün öğrendik 4'ün pazar olduğunu.
Yahu biz 4 demedik ki, aile dedi.
4'ü pazar, pazar, pazar.
E tamam sana ne ki ondan ama aile diyor ki.
İşte o en baş olay oradan başladı işte yanlışlar.
Aile diyor ki pazar günü diyor taziye eviydi diyor. Bu kız pazartesi kayboldu. Sen onu şimdi geç artık. Bu taziyeye siz başsağlığına pazar günü gittiniz. Onu artık geçelim. Daha reddetme. Daha neyini reddediyorsun 15 kişi?
Pazar günü gitmedik, onu da ispatlarım.
Hayır.
Pazar günü gitmedik, ispatlarım.
E peki niye dünkü röportajda niye pazar anneni düzelttin o zaman?
Pazartesi günü gittik. Benim arabamın da nerede olduğu belli. Telefon.
Hayır pazardı pazardı dedin.
İşte 4'ü pazarmış ya.
Niye?
Tamam 4'ü pazarmış ya. 4'ünde kaybolmuş ya. Biz de ona göre şey yapıyoruz.
Yahu biz sana kaybolduğu günü sormadık. Biz sana öyle bir tarihten dün bahsetmedik ki. Sen kendi kendine pazardı dedin.
Ama hep 4'ü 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 diye herkes de aynı şey yaptınız.
Özer bir şey söyleyeceğim. Pazartesi günü bu kız kayboluyor.
Buyurun.
Sen taziyeye pazar gidiyorsun. Şimdi geç.
Evet.
Pazartesi günü 11'de sen...
Pazartesi günü gidiyorum.
Allahümme salli. Ay vallahi gerçekten ya. Yani duayı okuyan hocayı bağlayın ya bak gerçekten yani.
Kendiniz dediniz hep 4'ü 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 4'ü.
Yahu herkes pazar diyor.
Biz oraya duaya, mevlüte gitmedik. Baş sağlığına gittik.
Tamam senin, tamam baş sağlığına, ay ne fark eder ya.
Baş sağlığına gittik. Özellikle orada bir topluluk yoktu.
Ya taziyeye gidersin.
Baş sağlığına gittik.
Yahu taziyeye gidersin, baş sağlığı dilersin zaten.
E tamam, aynı şey.
E tamam işte, bu da pazar günü.
Taziye, baş sağlığı. İşte biz de diyoruz ya.
Yahu cenazenin sahibi eve sizi kabul et.
Pazar günü işte ayın 4'ü diye hep ayın 4'ü.
Yahu kardeşim eve sizi kabul edenler diyor ki pazar günüydü diyor ya sizin geldiğinizi. Pazar günü diyor ve bunu herkes söylüyor pazar diye.
Pazar günü değil. Pazar günü değil.
Adam bir de bizi tanıştırdılar diyor. Ben tanımıyordum, tanıştırdılar bizi.
4'ü pazara geliyordu. Hep 4'ü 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 diyor, öyle baskı yaptınız. Bundan 6 yıl önceki o kadar geçmiş günü cümlesi harfine ben hatırlayamam. Mümkün değil ya.
E peki dün niye saatini kuruşu kuruşuna şey yaptın, 9.45'te oradan ayrıldık dedin.
Kimse hatırlayamaz.
6 yıl önceki şeyi nasıl o kadar net hatırladın da şimdi mi hatırlamıyorsun?
Ya annem iyi hatırladığı için annem de yanımda şahit. Ha annem burada duruyor.
Annen demedi ki 9.45'i sen dedin. Nereden biliyorsun 9.45'te ayrıldığını oradan?
Tamam ya annem dedi.
Ha?
Ne annen dedi ya, annen demedi. Niye annene bir çocuk gibi hemen pas atıyorsun?
Ya tam 9, 9.45, 9, 10 civarı olur. 9.45 o saatler çerçevesinde.
Bir kere 9.45 çok enteresan hatırlanacak bir detay.
Dün bir anda 9.45 dedi.
Kimse 9.45 demez.
Tamam.
Ya 9-10 arası der, 10-11.
45 olur, 50 olur, 10, 10 olur.
Yani 9.45 çok net bir rakam.
Yastığı olmuşlar biz oradan çıkarken öyle diyorlar.
Söylemek için bu kadar hatırlamayana 6 yılı 9.45 demek çok net.
Peki. Evet. Peki Tülay'ın kız kardeşi Zekiye Hanım hattaymış. Ablası, Tülay'ın ablası. Zekiye Hanım merhabalar, buyurun.
Alo, merhabalar.
Merhaba.
Fulya abla ben de çok önemli bir şey açıklayacağım bu arada.
Hı hı. Hı hı. Dinliyorum.
Bir tek ben konuşacağım.
Tamam.
Şöyle ki ben Tülay'la telefonda konuştum.
Ne zaman?
Tövbe, telefonda konuşmadım. Ben Gönen'e dönmeden önce kardeşimle konuştum. Kardeşime dedim ki gel dedim benimle beraber Gönen'e dön dedim.
Ne zaman?
Yani benimle beraber Gönen'e gel. Ben de bir gece iki gece kal. Ben seni sonra köye getiririm kızım dedim. Kardeşim bana dedi ki abla biz Tülay'la Özer'le kaçmaya karar verdik. Biz kaçacağız dedi. Ben babamlar hani fevri davranırlar, babamlar şey yaparlar diye ben babama söyleyememiştim bile bunu. Hatta dün de söyledim ben bunu telefonla size hatırlarsanız.
Hı hı. Hı hı. Babandan korktuğun için mi sen bunu söyleyememiştin? Ailene.
Okulun orada buluşacaklarını söyledi bana Tülay. Özer gelecek beni arabayla alacak, biz kaçacağız dedi.
Okulun orada buluşacağız. Özer gelecek, beni alacak, kaçıracak. Niye kaçıracak? Çünkü evde Kıyafet teyze kıyameti kopartıyor ki Özer'le bunlar görüşmesin, konuşmasın.
Annem çok karşı çıkıyordu çünkü bunu Özer de adı gibi biliyordu. Hatta bana dün yalancı demişti. Niye yalan söyleyeyim? Benim de iki tane kızım var. Ben de anneyim. Niye yalan söyleyeyim?
Evet.
Söz konusu olan burada benim kardeşim.
Benim sesim de gitsin ona. Bir karşılık vereceğiz buna biz.
Bu bir. İkincisi, bu adam kardeşimden madem hani diyor ya ben kendimi diyor geri çekmeye çalıştım diyor. Ben diyor Tülay'la diyor görüşmek istemedim diyor. Kaçmaya karar veriyorsun. Sen bunu bana telefonda söylüyorsun. Nasıl kendini geri çekiyorsun o kızdan?
Peki çok teşekkür ediyorum. Hemen vakit kaybetmeden Özer'e dönmek istiyorum. Özer okulun orada, Tülay okulun oraya gidecekmiş.
Özürlü diyecektik.
Sen de oradan alacakmışsın, kaçıracakmışsın okulun önünden. Kaybolmadan önce ablasına bunları söylemiş.
Hayır, öyle bir şey yok. Söylediklerinin hepsi yalan.
Okulun oradan aldın mı sen Tülay'ı?
Hayır.
Buluştunuz mu okulun önünde?
Hayır, öyle bir şey yok. Hepsi yalan söylediklerim. Benim o gün nerede olduğum belli. Ben o gün Karacabey Kurşunlu köyündeydim.
Hepsi yalan. Hepsi yalan. Öyle bir şey yok. Hepsi yalan. Ne konuşuyorsa yalan.
Herkes yalan söylüyor diyorsun. Öyle mi?
Hepsi yalan konuştukların. Hepsi yalan.
Hepsi, herkes.
Türkiye Cumhuriyeti burada doğruyu konuşuyor. Bir tek sen haklısın orada.
Zekiye'nin konuştukları hepsi yalan. Bize başka konuşuyordu, bak şimdi başka konuşuyor. Ha. O diyordu bize babam annem hep dövüyor şey yapıyor diye.
Ben bir şey... Ali anne söyleme ya.
O söyledi ya. O Gönen'deki çocuğu istiyormuş şey yapıyormuş diye. Ozan ismini, kırmızı arabası olduğunu şey biz nereden bilelim alemi?
Şimdi bir dakika Özer.
O söyledi, Zekiye söyledi. Şimdi niye yalanlıyor?
Anne bir saniye bir şey söyleyeceğim.
Annem babam hep dövüyor şey yapıyor.
Cevap ver.
Ya şimdi dövmekle alakası yok.
O zaman çok iyi diye Zekiye.
Sonuçta Özer bu kızı istiyordu.
Biz de
Özer istemiyor muydu bu kızı? İstemeye gittiniz. Seviyordu. Ne yapacak çocuk? Annesi vermedi diye kaçma planları yapmış olabilir.
istemeye gitmedik biz. Biz istemeye gitmedik. Sadece girdik gittik, bir saat durduk döndük.
Tamam. Bir şey tatlı anneciğim ben Özer'e sorayım.
Döndük, istemeye gitmedik ki. Annesi öyle deyince
Özer hep kalkıp gidiyor ama bu konularda bence Özer gerçekten Tülay'la birlikte olmak istiyormuş.
sen...
Ben bunu öğrenmek istiyorum. Özer, sen Tülay'la birlikte olmak istiyor
Hayır hayır.
Hayır hayır
muydun?
Hepsi hayır hayır.
istemedi.
Yalan deme.
Hayır hayır hayır, hepsi yalan. Ben onun engelli olduğunu öğrendikten sonra kendimi çektim.
Ama engelli
Hepsi yalan.
Biz seni
değil.
Söylediklerin hepsi yalan onların.
istemeye geldiğin akşam söylemedik mi engelli olduğunu?
Özer,
He?
Ben her zaman
Söylemedik mi?
Engelli olduğunu söylemedin.
bir şey söyleyeceğim.
ben söylemedin.
Hasta olduğunu söylemedik mi?
Sadece astım dedin.
Terbiyesiz herif.
Neyse.
Ne yalan konuşuyorsun?
Sadece astım dedin.
Astım hastası dedin sadece.
Biz sana
Peki bir şey
Başka
Ya
hasta olduğunu
söyleyeceğim.
kız
söylemedik.
Sen yalan konuşuyorsun.
zaten...
Astım hastası dedin.
Yahu kızın hasta olduğu zaten aleni ortada, 30 kilo kız yahu.
konuşmuş, herkes senin yalanlarından.
Görüntüsünden belli zaten.
Ama annesi diyor ki siz demişsiniz ki ya biz tedavi ettiririz kızcağız. Zaten birkaç tane daha ameliyatı kalmış.
Hayır.
Sonuçta
Hayır hayır, öyle bir şey yok.
Hayır, hiç öyle bir şey ağzımdan
görsel olarak gördüğünüzde mesela
Hayır, öyle bir şey yok.
çıkmadı benim.
Özer Bey siz birazcık kilolu yapılı birisiniz.
Hayır.
Karşınızda zaten bu kadar zayıf bir kız varsa belli ki bir hastalığı var. Zaten bunu görerek sevmişsiniz bu kızı. Baktınız ki annesi sevmiyor, kaçalım demiş olabilirsiniz.
Sevme diye bir şey yok. Ben hayatımda onu bir saat gördüm ya. Hayatımda bir saat gördüm. Bir saat.
Ya bir saatte sevgi mi
Bir
Bir saat görme
olur?
saatte ne
Ne
ne isteme
sevgisinden, neyden bahsediyoruz
olur? Bir
konuşması bir saat görüp.
ya?
saat hayatında hiç görmediğin kızı.
El ele tutuldular, girdiler eve.
Tamam, ben şimdi Özer'e buradan ve Özer'in annesine sesleniyorum. Şimdi ben çelişkiler olduğu için ben şimdi sana sorularımı yönelttim. Benim için hala şüpheli tek sen değilsin Özer. Bak açık söyleyeyim. Ben böyle bir gün birisinin üzerine sorguluyorum, gidiyorum.
Anladım.
Ertesi gün başkasının ama daha hani bilip de söylemediğim, açıklamadığım bazı şeyler de var. Benim için tek şüpheli sen değilsin. Ben hala babadan da şüpheleniyorum. Çünkü 8 adet kemik çıktı.
Tülay'ın evinin bahçesinde o kemiklerin DNA sonucu yarın veya bir sonraki gün ortaya çıkacak.
Ha işte.
Kıyafet parçası çıktı. Şimdi dolayısıyla sadece sen şüpheli değilsin. Anne babadan da ben şüpheyle bakıyorum. Dolayısıyla ben seni buraya annenle beraber buraya davet ediyorum. Annen hastaysa gerekli tedavisi neyse onları da ben karşılarım, yönlendiririm. Hastane masrafınız her şeyi, hiç bunları problem etmeyin. O yüzden ben sizi buraya davet edeyim, beraber böyle burada konuşalım, anlaşalım. Belki Özer, belki DNA sonucu yarın çıkacak ve belki de bilmiyorum Şakir Beyler belki Şakir Bey kızını öldürdü ve gömdü.
Belki buradan toplayıp götürecek can.
Yani ben sadece sen şüphelisin demiyorum. Hala benim Recep için de ben hala şüpheyle bakıyorum. Ben ortada çelişkiler olduğu için sana bugün yoğunlaştım. Yarın Necat, Gizem sizi alsın gelsin arabayla. 2 saatlik yol, uzak değil. Annenin sağlık sorunu varsa ben onu güzel hastaneye de yatırtırım. Özel ne istiyorsa tutarım, hiç önemli değil. Gelin burada maksat bu kız eğer öldürüldüyse, gömüldüyse ya bu çocuğun cesedi, cenazesi çıksın ortaya. Yani bu çocuğun da bir mezarı olsun.
El verin hep beraber kaldıralım.
Evet, evet Özer, annenle beraber bekliyorum seni.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.